Ne yaptın sen kız? Koca zoptirik, sen ne yaptın? Bak ezmişsin hayvanı bak. Ezmişsin hayvanı. Çık oradan. Çık. Çık oradan. Onun üstüne yatılır mı? Hı? Onun üstüne yatılır mı? Koca eşek. Koca eşek onun üstüne yatılır mı? Dur. Dur dur. Dur. Siz bize yumurta yapacaksınız ama hepsini kırmışsınız yumurtaların. Üst üste. Girme oraya, girme, ezeceksin hayvanı, girme. <laughs> Bak eşek herife ezecek. <laughs> Ezdin lan. Ulan bir sürü folluk var. Sen niye buraya giriyorsun sen? Bir sürü folluk var. Sen ne işin var burada? Ezdin hayvanımı. Ezdin hayvanı. Çık. <laughs> Sen çık oradan hadi. Hadi sen bari çık. Sen bari çık hadi, oraya girecek, hadi çık. Hadi kızım sen çık oradan, sen çık. Bu sana izin vermeyecek burada. Allah'ım ya Rabbim ya. Be kızım sen öteye girsene. Be kızım sen öteye girsene.
Sen de gir, sen de gir. Hadi sen de gir. Sen de gir. Tamam oldu. Üç tane birden hadi. Hadi üçünüz birden girin oraya. Bir sürü folluk var. Hepsi ona giriyor. Sen de bin üstlerine hadi bakalım. Folluk kavgası var.